Herkese merhabalar, ben Tutku. Bu videoda size Dyson Airwrap cihazınızın filtresini nasıl temizleyeceğinizi göstereceğim. Ben de ilk aldığımda bir bilgim yoktu. O yüzden böyle YouTube'dan videoları izleyip bilgi sahibi olmuştum. Bilmeyenler için, yeni alanlar için ben de bir bilgilendirme videosu çekmek istedim. Şu şekilde gördüğünüz gibi cihazın buralarında filtreleri bulunuyor arkadaşlar ve buralarda zamanla şu şekilde yakından da göstereyim, tozlar birikiyor ve onları temizlememiz gerekiyor. Ürünün daha böyle güçlü, iyi çalışabilmesi için. Zaten çok fazla da olduğunda şurada bir düğme var, görüyorsunuz. Onun ışığı yanıyor, yani size uyarı veriyor artık filtreleri temizle diye. Çok sık da olmuyor zaten ama ara ara temizlemekte fayda var. Şöyle bir bez alacağım. Genelde bunu ben lavaboda yapıyorum ama size gösterebilmek için. Cihazınızı zaten aldığınızda kutusundan şu da çıkıyor. Bu filtre temizleme aparatı. Bunu şu şekilde buradan böyle geçiriyorum. Ve şu şekilde düşen toz parçacıklarını görüyor musunuz? Gördüğünüz gibi bu şekilde filtremizi kolay bir şekilde temizliyoruz. Aslında şu kısım çıkabiliyor canlarım. Yani şu şekilde çektiğinizde şuradaki şeyleri de, içeride kalan tozları da temizleyebiliyorsunuz. Yani şu şekilde bu bozuldu falan <laughs> diye korkmayın. Takıp çıkarılabiliyor ama her seferinde ben bunu çıkarma gereği duymuyorum. Bu kısım şu şekilde açılıyor. Yani iyice böyle rahatça temizlemek isterseniz, ama şu an bence gayet temizlendi filtremiz. Nasıl geri takacağız derseniz de şu şekilde bunu açıyorsunuz. Şöyle çıt diye gördüğünüz gibi sesi duyduysanız tamam demektir. Filtreler tertemiz oldu. Hiç zor bir işlem değil gördüğünüz gibi. Şöyle yakından da göstereyim. Böyle minik minik toz parçacıkları çıkıyor. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve daha fazla video için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yepyeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.